Merhaba arkadaşlar, ben Tuğrul. Bugün Hapyy Whels'in ikinci bölümünü çekeceğim. İnşallah beğenirsiniz. Şununla başlayalım. <coughs> Hadi abi. Ha geldi. I am sorry but there is nothing we can do. Ha, okay. Geç abi şuradan, geç geç geç. Geçemiyorum. En baştan vereyim şöyle. Ha, geçtim. Buralar zaten basit. Buradan sonrası zor olacak. Allah Allah Allah. Ne oldu, ne oldu? O gitti, adam gitti, felç. Herif öldü abi. Herif öldü. Baştan. Hadi abi kasma işte ya. Bunda da böyle yapıyorsan. Neyse. Tamam abi, tamam. Sorun yok. Geçelim çarpmadan. Şuradan direkt bir hızlı gelsek aslında. Heh, böyle. Şuradan da geçelim. Şimdi burada ben nerede öldüm onu anlayamadım. Burada bir şey mi yapacağız? Şöyle geçeyim. Allah çarpacak çarpacak. Çarpınca öldüydüm. Ha şimdi tamam. Işınlanıyoruz. Düşüyoruz. Allah ne oldu lan? Adamın ayağı koptu. Ah bura güzel işte. Yardır abi. Oha oha oha. Abi yazık. Şuna bak. Ne yemişler. Neyse bari israf etmesinler. İyi. Thank you. Go to front me. I have been so busy. Allah Allah Allah. Oha oha. Gitti abi, kaç abi kaç. Kaç Allah, FPS oldu ha, tamam. Kaç abi, gelecek.
Aa pardon abi, pardon abi. Yeme. Allah Allah, gidiyoruz gidiyoruz. Aa, kafayı yedi. Yapma ya. Kaç kaç kaç. Bak şimdi bizi sürükleyecek. Of, katliam abi, katliam. Aha basıyor. Oha oha. Neyse. Bu bölümü boş ver abi. Başka bir tane oynayak. Şarkıyı da açayım da. Sonra. Aa, bu güzel. Bir de buna bakalım. Adı güzel bu.
Here, looking through the window.
<coughs> O arabayla. I went into the bank. I place. Okey, tamam. Banka diyor, bir şeyler diyor. Hadi yürü abi. Bak gidiyorsun. Allah düşeceğim. Tamam, düz yola geçtik abi, güzel. Selamünaleyküm beyler. Ne haber? Kırmızıda geçtik. O bayır aşağı. Bana nasıl çekiyor araba ya? Bu nasıl bir araba abi? Hayırdır lan? Hayırdır oğlum? Ne oluyor lan oğlum? Bak beni aşağı indirtmeyin. Abi böyle ölürsün işte. Hepiniz gelin oğlum. Bu kadar basit bir bölüm yok. Right here. La o adamı niye ezmedik lan? <laughs> Abi bir ateş etse direkt öldük. Adam ateş etmiyor. Allah gitti gitti gitti, araba gitti. Gitti abi, of of of. Of, yazık oldu. Çık abi, çık çık. Çık, yapacak bir şey yok, çık. Tekrar baştan. Baştan abi. Tamam tamam. Tamam anladım. Anladım hadi. Ha, Shift Nitro'ymuş bak. Space zıplamak, right. Ha, tamam onları da biliyor zaten. Ya abi hadi git.
Gitsene abi. Ya abi. Neyse nitroya basayım bari. Sonra gideriz. Ha böyle gidiyoruz işte. Oha oha. Nitro inşallah sonsuzdur. O güzel. Bas abi nitroya, bas bas bas. Yardır. Geber lan. Geber. Sen de geber. Oha oha, altına aldı. Beyler olmuyor olmuyor, ayıp oluyor bak. Aile var burada. La benim adam düşüyor la. Abi fail. Aha yapışkan tuşlar. Hayır değil. Yine öldük ya abi. Burada olmuyor. Başka bir yer açmamız lazım. Kakao City oynayalım. İnşallah güzeldir. Aa, adamı seçebiliyoruz. Şimdi bu neymiş? O vagonlu. Bu. Tamam, şişman zenci güzelmiş. Bununla oynayalım. Son bir şarkı. Of abi sese bak. Helal be dayı be. Oha oha. Ez ulan ez ez. Katliam beyler. Oş. Vay be. Adam seri katil çıktı. Yallah. Tutun oradan, tutun la, tutun la. La tutun la, düşme la. Hadi lan, çıkarsan adamsın. Hadi. Hadi abi. Oha oha oha. Kaç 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 kaç. Ah. Ondan da kaçtık ya artık. Lan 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 lan, düşeriz düşeriz ölürsek. Neyse bakalım nelermiş. Ha iyi. Şu herifi de kurtaralım. Oğlum sen niye intihar ediyorsun la? Düşsen. Sen düşme, sen düşme abi, sen düşme. Sen düz git. Bu da düz gitmiyor ki. Abi biz de düşecekmişiz zaten. O alta sürtünce böyle kıvılcım kıvılcım güzel.
Of. Of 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 abi işe bak of. Oha oha. Parçaladık. O kesin şişman galiba. Tamam abi sakin ol sakin ol. La gitmiyor abi, bu nasıl bir kadın? Lan öl lan öl öl. Öl abi öl. Ha buradan geri çıkacağız zaten biz. Tamam abi şimdi çıkarız. Ha çıkmıyormuşuz. Ha tamam düş. Aha VC. Ulan ulan tuvalette ne yapıyorsun lan? Abi işe bak ya. Ha kesin öldük. Yok daha ölmedik. Daha yaşıyoruz. Şöyle bir takla atalım. Şuradan bir geçtik mi tamamdır abi. Oh mis. Şuradan geçelim bir. Geri git geri geri. Abi geri git geri geri. Bak yapma işte bak adama eziyet etme. Geri gitmiyor ya. Ha gitti. Ha o da gitti. Aa deve kuşu hala orada la. Oha. Yazık abi yazık. Sen saklanabileceğini mi sanıyorsun kızım? Bak yine başladı ya. Ha bitti. Allah of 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 abi of. Of of. Gitti abi gitti. Allah la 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 la. Abi topla öpüşüyor ya. Geç buradan geç buradan geç. Onu oğlum çekin şunu ya. Neyse şimdi ben buradan nasıl çıkabilirim? Böyle geri geri çıksam. Çıkmıyor geri geri. İleriye doğru ittirsem öyle de ittirmiyor. Çık abi hadi. Asayişleşmiş. Abi olmuyor. Ha oluyor oluyor oluyor. Hadi abi ittir şunu. İttir ittir. Helal be abi. Oh mis. Tamamdır. Bir de arabayı ittirdim böyle. <coughs> Daha öleceğiz öleceğiz daha. Abi yapma abi. Tutun oradan ha. Tutun oradan. Bir daha zıpla. Şimdi zıpla. Ay ananı.
Sıkıştık ya. İşe bak. Ha şöyle. Of lan ne hareket yaptım be. Onu bir daha yapmam lazım. <laughs> Yine öğütüyor ya. Bak yine yapamadım. Ha şöyle be. Yürü abi. Ben buradan geçerim. Geçerim hadi hadi hadi. Hadi abi hadi. Hadi abi. Hadi be abi. Aa helal be. Vallahi helal. Sen ne yapıyorsun lan? Oh be. Hadi artık bitsin bu da. Kim öldü lan? Aha. Geberin oğlum. Bak kafana çöp torbasıyla vurdum bak. Of. Meteor düşmüş. Allah UFO göründü abi. Ulan ölmedi ya. Ölseydi var ya acayip fantezi olacaktı. Lan no oha oha. Oha abi. Yuh. Fizik kurallarına aykırı bu. Abi yapma, o kadar geldik ya. Neyse. Şansımız yokmuş. Başka kaç dakika olmuş? 14 dakika olmuş. Neyse. Beyler bölümü burada bitiriyorum. Tuğrul'la Hapyy Whels oynuyoruz. Bölüm 2. Beğenirseniz beğenin yani. Bize ulaşmak istiyorsanız Facebook, YouTube'dan ulaşırsınız. Hadi görüşürüz.